Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel yumuşacık şerit ekmekler yapacağız. Pek bilinen bir tarif değil ama yapılması gayet kolay. Bunun için malzemelerimiz bir yumurta, yarım çay bardağı su, bir çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı şeker, bir küçük paket maya, toz maya, bir tatlı kaşığı, yaklaşık bir tatlı kaşığı tuz, 52 gram margarin, tereyağı olursa tabii ki daha güzel olur ve yaklaşık 2 su bardağı unumuz var. Bunun için önce sıvıları yoğurmak için sıvıları kabımıza alıyoruz. Tereyağını sonra ekleyeceğiz. Hamurumuzu özleşene kadar güzelce yoğuracağız. Ben bir pastanede pasta ustasıyım. Pastanecilikle ilgili tüm tarifleri sizinle yavaş yavaş paylaşacağım. Bunlarla ilgili, pastanede yapılan ürünlerle ilgili yapmamı istediğiniz ya da merak ettiğiniz sorular olursa bunları sorabilirsiniz. Cevaplandırırım en kısa sürede. Hamurumuz küçük gibi gözüküyor ama yaklaşık bundan 14 tane şerit ekmek alacağız. Hamuru tezgaha aldım. Biraz daha elimizle yoğuruyoruz. Bir 10 dakika dinlenmesi için bırakıyoruz. Hamurumuz yeterince dinlendi. Tereyağını hamura yediriyoruz. Bu şerit ekmeğin malzemelerini kışın ılık, yazın soğuk kullanırsanız daha kaliteli bir ürün ortaya çıkar. Biraz un ekleyerek hamurumuzu iyice toparlıyoruz. Ve tekrardan biraz daha dinlenmeye bırakacağız. 10 dakika sonra işlemeye başlarız.
Hamurumuz dinlendi. Artık pözülemeye başlıyoruz. Önce fitil yapalım. Eşit parçalara ayıralım. Yaklaşık 14'e bölüyoruz. Yuvarlayıp biraz daha dinlendirmeye bırakacağız hamurlarımızı. Pözüleme işlemimiz bitti. Ve hamurlarımızı dinlendirmeye alıyoruz. Bir 10 dakikada bu şekilde üzeri örtülü hamurlarımızı dinlendiriyoruz. Hamurlarımız yeteri kadar dinlendi. Hamurlarımızı açmaya ve şekil vermeye başlıyoruz. Tezgahımızı unlayalım. Bu şekilde yaptıktan sonra ortadakini kaldırıyoruz. Diğer ikisini hafifçe birleştiriyoruz. Gene aynı işlemi bu tarafa da uyguluyoruz. Ve fiyongumuzu kapatıyoruz. Tekrar bir tane yapalım.
Alttaki iki tanesini birleştirip üçüncüsünü üzerine bırakıyoruz. Ve fiyonkumuzu bağlıyoruz. Fiyonk poğaçalarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Tereyağlı şerit poğaçalarımız, ekmekçiklerimiz şu anda dinlenmeye hazır. Üstünü örtüp mayası gelene kadar dinlendiriyoruz. Mayası geldi. Artık pişirebiliriz. Üzerine biraz un eleyelim. 180 derecede önceden ısıtılmış 180 derecede fansız fırınımızda alt üst pişiriyoruz. Tereyağlı şerit ekmekçiklerimiz hazır, pişti. Şimdi yumuşacık ekmeklerimizi dumanı üstünde yumuşacık, mis gibi tereyağlı. Sizler de çocuklarınıza çeşitli şerit ekmekler yapabilirsiniz. Mis gibi. Görünüşü gayet güzel. Görüntü olarak oldukça başarılı bu şerit ekmeklerimizi sizlere öneririm. Çocuklarınız için beslenmelerine, misafirlerinize güzel bir görseli olan şerit ekmeklerimizi denemenizi tavsiye ederim.